Yayında ben çok aşığım dedikten sonra Mel Online kızın adı. TikTok'ta biri. Ben kızı daha önceden tanıyorum. Takipleşiyorduk kızla. Yazmışım da numaralar gitti yine o yüzden diye bir mesaj atmış. Kız da demiş ki görüldü yapıp on gün sonra cevap vermeyen de ne bileyim yani. Demek ki on gün önce konuşmuşlar. Burada okeyiz. Cio ben sizin ilişkinizde Ece ile uğraşamam, o yüzden bırak numaram bende kalsın, görüşürüz. Oğlum valla uğraşamam sizin ilişkinizle, hatta TikTok'tan herhangi biriyle aradan bir üç beş sene geçsin sonra konuşuruz. Yani burada ne demeye çalışıyor? Ece diyor yakalarsa benim belamı şey yapar diyor. O yüzden bir üç beş sene sonra bana yavşa da takılalım diyor. Çünkü Cihan kendi e, profilinde de söylemiş. Kendi profilinde de söylemiş, demiş ki ben demiş bu kızı Ece bu kızın numarasını silmişti demiş. Pekmaları vardı. on gün önce tekrar konuşmuşlar. İşte en son Cihan görüldü atmış falan filan. Ondan sonra kahkaha atıyorum. Hadi yolla kıskanacak ne biri var, bir bok yaptığımız da yok falan filan. En son numaranı yaz dediğinin ertesi günü barışmıştınız, rahatsız. Burada en son bro kral mral, vallahi bırak bu ayakları. Ben de kızın numarası göründü. <gasps> Kızın numarası göründü, çok özür dilerim. Melisa beni affedebilecek misin aşkım? Çok özür dilerim. Çok pardon. Çok özür dilerim. Şu an moralim çok bozuldu numaran göründüğü için. Ne olur kusura bakma, hakkını helal et. Seni çok seviyorum. Ben ondan sonra kalktım bu Melisa'ya bir sekiz sayfa küfür ettim falan. Neredesin? Kız işte demiş ki müsaitim. Bu da konum atmış. Kız gelmiş falan filan. Kız aşağıya, aşağıdayken yazmış. Aşağıdayım, taksiye üç yüz lira getir. Bilmem benim ücretim de şu kadar vesaire vesaire. Sabahında işte kahvaltıda ben bunu gördüğüm zaman haklı olarak cinnet geçirdim ve çok kötü bir cinnetti. Çünkü ben hani ilk defa birine güveniyordum. Sevgiliyken, Allah aşkına şu sesleri kapat, başlayacağım ha. Sevgiliyken her şeyimiz çok güzeldi, çok iyiydi, güveniyordum. Sabah geldi yanıma, bu mesaj ne? Ben tabii benim bir şeyim vardır, huyum vardır. Kimsenin yanında ağlamam. Ağlamamaya çalışırım yani. Ağlayacağımı anlayınca gittim e, şeye, yangın merdiveni var. Benim hep <laughs> huyumdur. Ağlayacağım zaman yangın merdiveninde ağlarım. Ayıcık aldıysa işte arkadaşlar şimdi Ece'ye ayıcık alıyorum çünkü çok üzgün, gidiyorum. Arkadaşlar şimdi Ece çikolata süt aldım gidiyorum. E ben de ona çok şey yaptım. Ben hiçbirini paylaşmadım diye mi sevmiyor oldum bu durumda? Sonra artık son iki aydır aramıza çok farklı şeyler girmeye başladı. Son iki aya kadar bunlar yoktu. Hırs girmeye başladı. Neden hırs girmeye başladı?
İyi kötü şarkı yapıyordum, tutturuyordum. Yani bir şekilde nasıl anlatayım size? Mesela ben Cihan'ı aslında kötü niyetle değil, benimle beraber gel sahnemde kötü bir şey olmadığını gör, için rahat etsin diye kendimle beraber sahnelere götürüyorum. Bir tane kız ona sırf benim pisliğimi hediye atıyor. Kızı biliyorum. Benim pisliğimi attığını biliyorum. Kalktım yayındaki herkesi gönderdim. Gidin Cihan'ın yayınına çirtik yazın diye. Kıza işte laf söylettirdim falan filan. Yayını kapattı, beni aradı. Ben bugün senin yüzünden para kazanamadım dedi. Ben yollayayım mı dedim. Tamam yolla dedi, I B A N numarası attı. Ee, ben de gece saat ilerleyen saatlerde E F T talimatı verdim ama parayı göndermedim. Ne tepki vereceğini merak ettim. Bunların dekontları da duruyor. Ne tepki vereceğini merak ettim. Bin lirayı gönderdim, sabah hesabına düşer dedim. Bana söylediği şey şu. Tamam o zaman ben e, annemle dışarı çıkıyorum, yarın görüşürüz. Ne? Yani direkt tabii ki de talimatı iptal ettim. O kadar da enayi değilim arkadaşlar. Biraz ben Ece'ye aşığım derken
Ya bir şey soracağım, ben çekilişi düzenleyen kişilerden biriyim de benden takipçi akışı gerçekleşiyor. Ya sizden bir ricam olacaktı. Ciddi anlamda ben de psikolog bakıyordum şu
kadın da gayet güzel, hoş bir kadın. Yani psikolog ararsın da bunu aramazsın. Ama yayında o gün benim moralim bozuk. Biz o gün Mehtap'ın telefonundan konuşmuşuz onunla. Ben iyi değilim demişim. O demiş ki ben hiç hiç iyi değilim falan filan. Bu kadına yazmış, sağ olasın dedim. Allah seni benim başımdan eksik etmesin Cihan sen dedim. Yani psikolog ararsan hastaneye gidersin, ne bileyim psikoloğun kliniğine gidersin. Instagram'dan mesaj atıp benim psikolojim... Kendi kendine bana yazdığı sözleri haber yaptırmaya çalışıyor falan. Bakın bu magazin TikTok'a yazdıkları. Neyse. Şimdi numarası görünmesin diye kapatmak zorunda kaldım. Muhtemelen numarası da göründü, hiç umurumda değil. Şimdi ikinci mesaja gelelim. İrem Derici'ye yazdı mesaj. Magazin TikTok'a mesaj atıyor. Kanka bir haber yapalım mı? Magazin TikTok'a yazmış. Nasıl bir haber? Saat yirmi üç sıfır beş sabah yepyeni bir Joe uyanıyor, ayık olun gibi gibi. Kendi kendine bana yazdığı sözleri haber yaptırmaya çalışıyor falan. Bakın bu magazin TikTok'a yazdıkları.
Neyse. Şimdi numarası görünmesin diye kapatmak zorunda kaldım. Muhtemelen numarası da göründü, hiç umurumda değil. Şimdi ikinci mesaja gelelim. İrem Derici'ye yazdı mesaj. Magazin TikTok'a mesaj atıyor. Saat yirmi üç sıfır. Ama sonra bana şey demeye başladı. Ben senin Şiki Şiki şarkınla dört tane çektim. Sen benim şarkımla üç tane çektin. Çok saçma bir şey değil mi bu? Ben zaten desteklemediğimi söylemişim. Buna rağmen üç tane video atmışım. Benim daha ne yapmam gerekiyor? Benim şarkım elli beş milyon dinlendiyse, senin şarkın iki buçuk üç milyon dinlendiyse benim bu durumda ne suçum ne günahım var? Ben paylaştım. Eğer bir şarkıyı elli beş milyon dinletmek gibi bir yani gücüm olsaydı emin ol benim paylaşımım da sana zaten gelirdi. Sürekli e, sen işte benim şarkıma üç tane çektin, ben dört tane çektim. Yok sen şunu yaptın, ben bunu yaptım. Zaten Sevesim şarkım çıktığı zaman Sevesim şarkısına dört gün sonra video çekti bunun tribine attığı için. İlk dört gün video çekmedi. Ondan sonra o gece Emrullah'ta kaldım. Ben hatta o gece erken uyudum. O gece Emrullah'ın işte bir de üç beş tane abisi vardı. Bunlar hep beraber bir evde kaldılar. Benim evime çok yakın bir evde kaldılar. Sabah da Cihan ve Cihan'ın yanındaki bir arkadaşı vardı, Tolga. Onlar benim yanıma geleceklerdi kahvaltıya. O gece orada kaldılar. Ben erken uyudum çünkü güveniyorum, erkek ortamı ne olabilir ki? Orada kaldılar. Sabah Cihan benim yanıma geldi kahvaltıya. Allah'tır işte, Allah yüzüme baktı. Telefonuna bakayım dedim. Telefonuna baktım. Gece saat üçte bir kıza yazmış. Gizem Beylikdüzü. Gizem Beylikdüzü kim? Bilmiyorum. Girdim dedim açsana mesajı. Önce açmak istemedi. Sonra açtı. Yayın donuyor mu?